Yeni bir videodan merhabalar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Biliyorsunuz NBA 2K24 biraz Kobe'ye özel çıkmış bir oyun. Yani Kobe'ye özel oyun modları var. Kapağında Kobe Bryant var. Ve oyunda Mamba Moments diye bir mod var. Kobe'nin en özel maçlarından 7 tane performansını oynuyoruz. Bugüne kadar başlayamadım ama şu an başlıyoruz bu seriye ve hepsini oynayacağız. YouTube'a özel bir seri olacak. Twitch'te yayınlarda oynamayacağım bunu. Yayın dışı YouTube'a özel yapacağız bu Mamba Moments'ları. 7'sini de yapacağız. Hepsinde tek tek görevlerimiz olacak. Zaten şimdi o moda geçince göreceksiniz. Kobe benim için de özel bir oyuncuydu. Zaten hani çevrenize baktığında şurada görebilirsiniz. Burada görebilirsiniz. Bacağımda dövmesi var. Aslında bu kanalda ben LeBron sever olarak biliniyorum. Doğru, LeBron'u daha çok seviyorum, yalan yok. Ama bu Kobe'yi sevmediğim anlamına da gelmiyor. Hatta bazen Twitch'te, YouTube'da da soruluyor bana Kobe hakkındaki düşüncelerim. Oyununu anlattığım zaman en iyisi değil demem ya da yeterince verimli olmadığını söylemem aslında Kobe'yi sevmediğim anlamına gelmiyor. Böyle anlaşılabilir. Ama Kobe'yi sevmek biraz daha farklı. Yani ben açıkçası onu en iyisi olduğu için sevmiyorum. Onun o work etiği, çalışma ahlakı, herkesten daha fazla çalışması, imkansız şeyleri kolay gibi göstermesi. İşte mesela en basitinden Aşil'in koptuğu maçta yürüyerek sahayı terk etmesi, hani bir acı bile göstermemesi, o soğukkanlılığı Kobe'yi bende başka bir yere koyuyor. Hatta ilk izlediğim NBA finali böyle tamamen hatırladığım yani. Daha öncesinde de NBA izliyordum. 2006'larda, 2007'lerle oyununu oynuyordum vesaire. Ama ilk izlediğim final Lakers Boston finalidir. Kobe'nin kazandığı. Yani NBA finallerine girişime de Kobe ile birlikte yapmış bir insanım. Kobe'nin bırakırken 60 attığı maçta nerede olduğumu, ne yaptığımı hatırlıyorum. Nasıl tepki verdiğimi, nasıl izlediğimi hatırlıyorum. Yani çok özel anılar bırakan bir oyuncu bizde. Şimdi umarım bu oyundaki Mamba Moments modu da bu adama yakışır bir mod olmuştur. Şimdi ilk maçımızda, yani bu bölümde Sacramento Kings'e karşı 2001 13 Mayıs'ta Batı Konferansı yarı finalleri 4. maçtaki performansını oynayacağız. Ne yapmış Kobe bu maç? 48 sayı, 16 rebound almış ve deplasmanda Kings'in sahasında Sacramento'yu süpürdükleri maç bu. Bu maçı oynayacağız. Bizden ne istiyor bakalım? 3 tane yıldız almamız gerekiyor. Birinci yıldız maçı kazan. İkinci yıldız 48 sayı at. Üçüncü yıldız 10 rebound al. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Hemen giriyoruz, challenge'a bakıyoruz. Bu arada YouTube challenge'a girmeden önce de videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Şu an bak sağda Hidayet Türkoğlu'nu da gördük. Abonelikleriniz benim için çok önemli. Beğenileriniz benim için çok önemli. Bak Christine üzerinden basket faul atıyor bir de. O maçı izliyoruz şu an. Yeni bir seriye başladık. Bundan önce hiç beğeni isteğinde bulamıyordum ama şu videoyu bir 500 beğeni yapalım en azından. Daha çok insana yayılalım. Artık kanalımızda büyütelim. Bir yandan da Kobe'yi izledik. Şimdi Shaquille O'Neal o dönemlerdeki tabii three-peat'te 3 sene üst üste şampiyonlukta belki takımın en iyisiydi. Şimdi objektif konuşmak gerekirse Shaq o takımın birinci yıldızıydı. Ama Kobe sonra zaten Shaq'ten sonra da 2 tane şampiyonluk alarak tek başına başarabileceğini de kanıtladı. Shaq'siz başarabileceğini de kanıtladı. Evet, 2001 yılındayız. Sacramento'dayız. Sadece Kobe ile mi oynuyoruz acaba bu modda? Eğer öyleyse sevinirim. Diğer oyuncularla çok oynamak istemem açıkçası. Sadece Kobe ile oynamak isterim. Horace Grant.
4 numaramız Horace Grant'ı Jordan'ın takımlarından da tanıyabilirsiniz. Horace Grant uzun yıllar NBA'de oynamış bir oyuncu. Rick Fox. Rick Fox da Kobe'nin vefat ettiği gün aslında helikopterde Rick Fox da vardı deniyordu. Ama sonra o haberin yalan olduğu ortaya çıktı. Kobe'nin takım arkadaşlarından biri. Derek Fisher. Derek Fisher da bu seneydi değil mi? Belki ilerideki senelerden birindeydi ama kafa bandı olduğunu hatırlıyorum. San Antonio'ya playoff'larda 0.4 saniye kala bir tane şut sokmuştu ki Derek Fisher bu arada Kobe Bryant da geliyor. Derek Fisher sonra Kobe Bryant'ın üst üste aldığı iki şampiyonlukta da Lakers'taydı. 8 numaralı afro saçlı Kobe ve Shaquille O'Neal. Evet, süperstar en son çıktı. Shaq o kadar da büyük durmuyor aslında ya. Yani gerçekte çok daha devasa duran bir adam. Ve hocamız Phil Jackson. Zen Master Phil Jackson da kenardan kolları kavuşturmuş birbirine izliyor. 8'er dakikalık çeyrekten oynayacağız. Rakipte de Hidayet Türkoğlu'nu görmüştük. Şimdi rakibi de sunuyor. Jason Williams var. White Chocolate, beyaz çikolata. Bak Hidayet'i de gördüm orada. Seremonide başta duruyor ayakta. Bench'ten geliyor herhalde bu senelerde. Tabii ki bench'ten geliyor çünkü bu takımda Doug Christie falan filan var. Peja Stojakovic de olması lazım. Chris Webber ve Vlade Divac mı bu takımın ilk beşi? Doug Christie geldi. Şimdi herhalde Peja gelecek. Peja'yı bekliyorum. Evet. Peja Stojakovic. Peja'nın isim hakkını mı alamamışlar ya? Predrag yoksa gerçek adı falan mı Peja'nın? Predrag. <laughs> 25 senedir NBA takip ediyorum. İlk defa duydum Predrag'ı. Vlade Divac geliyor. O da Lakers'la Kobe ile takaslanmış bir Lakers'la. Eski Lakers'lı yani. Kobe ile takaslanan oyuncuydu. Şimdi Kobe'ye karşı oynayacak burada. Ve Chris Webber. Dönemin en iyi 4 numaralarından biri. Atletik. Kolejden büyük bir hype'la geldi. Bakalım Chris Webber'e karşı. Bu Sacramento bence keyifli takımdı. Sacramento'ya karşı bir şeyler yapabilecek miyiz bakalım. Keyifli bir takım. Evet. Başlıyoruz artık yavaştan maça. Bütün takımımı yönetiyoruz. Shaquille O'Neal'la bir hava atışını alalım. Alamadık. Kobe Luck diye bir şey var. Ha. Sadece Kobe'yi yönetebiliyoruz istersek. Öyle yapalım. Bir de Options'tan gösterelim. Oo, Hall of Fame'de oynuyorum da bunu niye gösteremedim? Buradan mı göstereceğim? Evet tamam. Buradanmış. Hall of Fame'de oynuyoruz görüyorsunuz. Direkt başladık maça. Artık sadece Kobe'yi kontrol ediyoruz. Hedeflerimiz neydi? 48 sayı, 10 rebound. Reboundlara girmem lazım. Jason Williams'a faul geldi bu arada. 8 dakikada yapılabilir mi bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. 3 yıldız almaya çalışacağım. Yani ilk amacım bu. 3 yıldız. Kazanacağım. 48 sayı atacağım ve 10 rebound alacağım. 10 rebound biraz zorlayıcı olabilir. 2 yıldızla bitirebiliriz 10 rebound yüzünden. Perdelerden çıkan bir Doug Christie Jason Williams'a verdi. Jason Williams saçma sapan bir şut gelecek. Rebounddayım, rebounddayım. Rebound'u bana bırak. Oo, kaçırmadılar ki. Jason Williams. Onu da eğer hani yaşınız yetmiyorsa, daha genç bir izleyiciyseniz bir Jason Williams mixtape, Jason Williams highlight falan yazıp izleyin. İnanılmaz bir pasördür. Yani onun yaptığı hareketleri ben de çok denemişimdir yani. Sokakta oynarken, orada burada oynarken. Doug Christie üzerimize gitti, kaçırdı ama reboundu vermiyor ki Shaq. O dönemler çok fazla üçlük denenmediği için biraz da geriden savunmamda bir sıkıntı yok ama Doug Christie iyi şutörlerdendir bu arada. İyi skorerlerdendir. Jason Williams orta mesafeye gitti. Atışı isabetsiz, ilk reboundumuzu aldık. Hızlı çıkalım. Direkt çembere, direkt çembere. Kobe çembere gitti, bitirdi. Karşında Jason Williams varsa direkt çembere gideceksin zaten. Kobe'yi durdurabilecek bir ne fiziğe sahip ne atletizme sahip. Vlade Divac Shaquille O'Neal'ın üzerine gidecek. Derek Fisher topu çaldı mı? Çalamadı, çalamadı. Çalamadı. Ben de pozisyonumu kaybettim. Yine Shaq'in üzerine gidiyor ama iyi bir tercih olmaz. İyi bir tercih olmaz. İkinci reboundumuz. Shaq gel seninle oynayalım. İkili oyun. Alley-oop'umuzu kaldırdık. Shaquille O'Neal. Panyadan kaldırdık bir de alley-oop'u. Şimdi bir daha göreceğiz. Panya'ya attık topu. Panya'dan seken topu Shaq bitirdi. Bu ikili oyunun zaten ikonik bitirişleri vardır. Shaq'ten Kobe'ye de alley-oop'lar vardır. Kobe'den Shaq'e harika paslar vardır. Bu ikili bambaşkaydı. Biraz daha hızlanmamız lazım ama 8 dakikalık çeyrekler çünkü. Sadece 2 sayı 2 rebounddayız. Ya bu gidişatla rebound olabilir gibi gözüküyor ama 48 atmamız için Shaq'e falan pas vermeyi unutup direkt çembere atmamız lazım birçok topu. Bir tane hatta posttan fadeaway deneyeceğim. Kobe o dönem çok böyle son dönemleri 24 numaralı Kobe gibi değildi. Çok şutuyla ön plana çıkan bir oyuncu değildi. Daha çok atletizmiyle ön plana çıkan bir oyuncuydu. Ama bak zaten üçlüğü B. Üçlüğü B ama bir tane deneyeceğim. Peja var arkamda. Peja da uzun bir oyuncudur. Fadeaway'imi attım. Kobe Bryant'la kaçırdık. Önümüzdeki Mamba Moment'larda bu şutları çok atacağız. Çünkü Kobe'nin oyununun en önemli yapı taşlarından biri oldu bu şutlar. Özellikle sakatlıklardan sonra Kobe oyununu biraz daha şuta evrildi. Chris Webber kaçır bu arada da rebound'a geldim bak. Chris Webber Shaq blokladı, rebound'u aldım. Shaq'ın bütün blokları bana sekiyor. Derek Fisher çembere gideceğim. Alley-oop'umu istiyorum. Derek Fisher o attı alley-oop'u. Smaçla bitiriyoruz. Derek Fisher burada alley-oop'u attı. Doug Christie'yi çembere soktuk. Hadi Chris Webber bir tane daha kaçır, rebound alayım. Rebound işini bitirelim ilk çeyrekten ya. Tabi 10 yapamayız ama 4-5 falan rebound alırsak çok rahatlarız ikinci yarı. Reboundla uğraşmayız. Direkt fast break'te koşarız ama. Ama Peja Stojakovic attı değil mi ona? Peja da sniperlardan biridir. Pasını verdi Divac'a. Divac oralarda Shaq'in üzerine gidip gidip duruyor ama yani ne mana bilmiyorum. Anlamıyorum. Doug Christie boş, savunduk savunduk. Vlade Divac Shaq'in üzerine bir daha gitti. Ya bu Divac gerçek misin oğlum sen? Gerçekten nasıl gidiyorsun üstüne? Bu arada çembere gittik, smaçla bitirdik. Bu bir saniye bile boş bırakmayacaksınız. Doug Christie'nin üzerine gitti. Her smacı bitirdi. Çift el. Doug Christie bu arada üçlükte boş kaldı. Üçlükle cevap veremedi. Shaq gittim gittim gittim. Gittim. Bir tane step back. Hayır hayır hayır. Bo Jackson'la birebir oynayacağım. O fadeaway'i bir daha deneyeceğim. Fadeaway'imizi yolladık. Kobe Bryant kaçırdı. Yine kaçırdı. Kobe'nin özellikleri daha o fadeaway'ci Kobe değil. Bildiğimiz Kobe değil. Daha eski bir Kobe bu. 2001'de ben tabii daha 3 yaşındaydım ama Bo Jackson'ın üzerine gitti. Smaçla bitirdi. 2001'de 3 yaşındaydım. Bu atletik Kobe'yi, 2001 Kobe'yi izlemedim. Tabii sonradan izledik canım. O kadar da değil de. Kobe bu arada bench'e tutuluyor. Hareketlere bak, hareketlere bak. Kobe formasını ısırıyor. Enteresan. Buraları fena yapmamışlar. İyi yapmışlar. Çok sinirli. Ama maç 10'a 5 daha ilk çeyrek niye bu kadar sinirli bilmiyorum. Hidayet oyunda bu arada. Hidayet oyunda savunmasında kim var? Bilmiyorum bizden. Robert Horry var savunmasında. Şimdi gördüm. Güzel bir perde. Güzel bir perde. Perdeyi kullandık. Orta mesafemiz Kobe Bryant kaçırdı ama Shaq takip ediyor ve bitiriyor. Bu arada Kobe ile çok şut kaçırdık ya. Biraz daha 48 atmak istiyorsak bunları sokmamız lazım. Hidayet Robert Horry'nin üzerine gidiyor. Kat yedim. Yemedim yemedim. Doug Christie'nin savunmasındayım. El üstü. İmkanı yok. İmkanı yok. Rick Fox buradayım abi. Shaq'e pası tekrar verdik. Shaq bitirirsin onu. Çembere sok. Çembere sok. O dönemlerin en dominant oyuncusu.
En güçlü oyuncusu. 2000-2001 Shaq falan NBA tarihinin görmüş olduğu en dominant oyuncu. Burada da gösterdi dominantlığını. Bo Jackson üçlüğünü yolladı, isabetli. Son 8 saniye, 7 saniye. Bo Jackson çembere gitti. At onu, at onu, at onu. Hayır, hayır. Rebound almak için içeri girdim. Benim adamım boş kaldı ve o da cezayı kesti. O da cezayı kesti. 14-14. 3 reboundda kaldık. Biraz daha ikinci çeyrekte sayı arttırmamız lazım. Sayıları arttırmamız lazım. 3 rebound gayet iyi 10 rebound için. Bir çeyrekte 3 rebound. Şimdi ikinci çeyrekte de 3 rebound toplamamız lazım. Böyle böyle gidersek 10 rebound toplarız ama 48 sayı için fazla iş yapmamız lazım. Doug Christie Hidayet'e indir. Hidayet'e indir. Hidayet'e indirdi. Kobe ile savunduk. İsabetli. Kobe'nin üzerine Hidayet o turnikeyi soktu. Kobe ile biz Hidayet'in asıl buluşmasını Orlando finalinde gördük. Orlando Lakers finalinde. Hidayet hatta Kobe'nin şutunu bloklamıştı. Kobe ile bu arada orta mesafemiz isabetsiz. Madson aldı reboundu. Tekrar deneyeceğiz. Tekrar deneyeceğiz. Bir orta mesafe daha. Kobe isabetli. Bu sefer isabetli. Bu şutu oturtmamız lazım. Hidayet Kobe'nin şutunu bloklamıştı finallerde. Bayağı olay olmuştu o dönemde. Her yerde o blok vardı. Her yerde. Perdeyi aldık. Orta mesafemiz. Orta mesafede boş kaldık. Kobe bir tane daha isabetli. Bu çeyrekte şutumuzu bulduk. Bu çeyrekte bulduk. El üzeri kaçırdı. Rebound alamadık ama çembere gideriz. Çembere gideriz. Çembere gideriz. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kobe'nin karşısında kimse yok. 20-16 yaptık. Çok hızlı sayılar attık burada. 14 sayıya çıktık. Bu devreyi bir 25 sayıyla falan bitirmek istiyorum. Bo Jackson orta mesafesi isabetsiz ama faul oldu. Doug Christie'yi çemberde savunmamız lazım. Doug Christie üzerimize gitti, bitirdi. Öne geçtiler. Öne geçtiler. Kobe'nin bu gidişatı dur demesi lazım. Biraz çembere atak etmesi lazım. Biraz çembere atak. Biraz çembere atak. Biraz çembere atak. Kobe smaçladı. Doug Christie'yi yere düşürdü. Doug Christie asla savunamıyor Kobe'yi. Bu atletizmle nasıl başa çıkacak? Doug Christie dümdüz insan. Kobe gibi atlet değil ki. Pasını verdi ama Bo Jackson üçlüğünü yolladı. İsabetsiz rebound yine bizde. 5. reboundumuz çok iyi. Pasımızı verdik. Bir de asist mi? Bir de asist mi? Kobe ile 3. asistimiz. Niye asist yapıyorsak? Ya asist gibi bir görevimiz yok. Kobe de zaten çok asist yapmayı seven bir <laughs> insan da değil açıkçası. Niye asiste gittik bilmiyorum. Chris Webber hadi kaçır bir oradan. Hadi oradan kaçır, reboundu yine ben alayım. Kaçır kaçır kaçır. Faul oldu. Faul oldu. Reboundu alacaktım yoksa. Tekrar açıldık üçlüye. Derek Fisher ama hiç kimseye bakmadı. Üçlüyü koydu. Keşke My Career serisinde de takım arkadaşlarım böyle olsa. Hidayet köşede topu aldı. Chris Webber top istiyor. Robert Horry'e karşı büyük bir güç avantajı var ama vermedi Hidayet. Şimdi verdi Chris Webber'e. Chris Webber Robert Horry'yi yedi bitirdi bak dedim. Çok büyük bir güç avantajı vardı. Chris Webber'le eşleştik. Robert Horry'den güzel perde. Orta mesafemiz Kobe Bryant faulü aldık. Basket faul olmadı. Kobe ile çizgiye gidiyoruz. Kobe ile 2'de 2 atarız. İyi bir faulcüdür. Kobe ile ilki isabetle. Kobe ikincisini de isabetle yaptı tabii ki. Gerçi o dönemlerde şimdi istatistiklere bakmak lazım. İyi bir faulcü olmayabilir 2001'de. Yani böyle son zamanlardaki gibi %85 ile falan faul atardı. Belki biraz daha aşağıdadır. Chris Webber Horace Grant'e çarptı, geri döndü. Horace Grant tabii Robert Horry kadar güçsüz bir adam değil. Chris Webber hook shot'ı isabetsiz, rebound'u alamadım. Rebound'u alamadım. Eyvah, Peja bunu sokar. Peja'yı boş bıraktıysak O şutu yedik sayarım. O top oradan dönmez. Yo, gitmiyor. Şimdi gitti çembere. Doug Christie'ye verdi. Doug Christie Kobe'nin üzerinden smaç vurdu. İntikam mı? İntikam mı aldı şimdi? Kobe'nin üzerinden smaç ha. Rick Fox'a verdik pasımızı. Üçlük iyi şey. Doug Christie beni savun ya. Beni savun. Bırak Rick Fox'u. Beni savun. Ya gelsene, switchlesenize şunu. Doug Christie beni beni beni. Hah hah. Ya köşeden yardım var ya. Mecbur vereceğiz pası. Derek Fisher üçlüğünü yolladı, isabetli. Bu Derek Fisher neymiş böyle ya? Ama double team'e gelmemeleri lazım. Çok sayı atmamız lazım daha. Daha 30 sayı falan atmamız lazım. Falan değil. Tam 30 sayı atmamız lazım. Yo, Chris Webber çıktı perdelerden. Chris Webber çembere gidiyor. Köşede Doug Christie el üstü bu. Bu el üstü olmasın, gittim. Çok kötü pas. Çok kötü pas.
Çok kötü pas.
Harika bir smaç. Bu smaçtan gerçekte de yapmadı mı Kobe? Bel arkasından çevirmeli reverse smaç. Aynısını yaptı lan Kobe gerçekte. Aynısını yaptı. Şimdi onun videosunu da koyarım buraya.
Long run out by Kobe Bryant. Behind the back.
37-30 bu çeyrek bitecek. İlk yarı bitecek. 20 sayımız var. Jason Williams pasını verdi Chris Webber'e. Chris Webber turnikesi. İsabetsiz reboundu aldım. Saydı mı? Saydı. 7. rebound. 3 rebound kaldı sadece. İkinci yarı sadece sayıya odaklanacağız yani. Kobe kenarda Sacramento Kings'i süpürmek için çok emin. Emin adımlarla sahayı izliyor. Kimseyi dinlemiyor. Kimseyle konuşmuyor. Böyle bir oyuncuydu. Horace Grant Chris Webber eşleşmesi. Buradan yine bir rebound çıkar mı bana? Yine bir rebound çıkar mı bana? Çıkar çıkar çıkar. Kaçır da evet evet evet. Takeover'ımız da var. Direkt çembere. Direkt çembere. Kimseye bakma bile. Kimseye bakma Kobe. Kimseye bakma. Basket faul mü? Hayır. Sadece faul. Kobe 2'de 2. Tabii ki 2'de 2. İlkini kaçırdı. 2'de 1 spor derler bize bu kanalda. 2'de 1'imizi atalım bari. Aynen öyle. Jason Williams'tan Chris Webber. Orta mesafe. Chris Webber isabetli. Doug Christie'yi perdeye taktık. Çembere gidiyoruz. Çembere gidiyoruz. Bir faul daha. Bu artık yani Kobe'ye Jordan'a yapılan fauller gibi fauller yapılmaya başladı. Kobe döverek durdurmaya çalışıyorlar. Kobe hadi bunu da at. 23. sayını da at. Attı attı, tamam. 23. sayısı. 8 rebound 5 asist. Belki triple double bile yaparız bu maç. Kobe'nin gerçekte yapmadığı bir şey yaparız. 25 sayımız kaldı. Biraz hızlanmamız lazım. Boşum. Fake'imi yolladım. Kimse yemedi fake'imi. Hayır, bir asist daha mı? Bir asist daha yaptık. Asist yok artık ya. 6 tane asist yaptık. Sayı atmamız lazım. 6 asist çok oldu. Doug Christie. Doug Christie'nin savunmasındayız. Hadi rebound işini bu çeyrekten bitirelim ya. Chris Webber Horace Grant'in üzerinden gitti. Turnikesi isabetli. Çok zor bir turnikeydi. Shaq'e alley-oop pasını atalım. Bir tane daha alley-oop vuralım Shaq'le. <laughs> Yani içimdeki LeBron sever ortaya çıkıyor ve pas veriyorum sürekli. <laughs> Halbuki Kobe Mamba Moment yapıyoruz. Kobe'nin Mamba Moment'ını oynuyoruz. Her şeyi çembere atmamız lazım ama o içimdeki doğru oyunu oyna diyen sesi bastıramıyorum. Chris Webber haydi kaçır be. Haydi kaçır be buradan. Kaçırsan rebound kesin bende bu arada. Şutunu yollayacak. Şutunu yolladı. Kesin ben. Ana Shaq nereden çıktın? Nereden çıktın? Derek Fisher. Derek Fisher alley-oop'unu yolla. Derek Fisher alley-oop'unu yolla. Evet evet evet. 360 smaç geldi.
Kobe'den alley-oop'u 360 derece alıyor. Doug Christie'yi de çembere sokuyor. Farkı 12'ye çıkardık. Harika bir smaç geldi. Doug Christie var mı cevabı bu sefer? Yeterince cezalandırdık mı seni? Chris Webber orta mesafesi imkanı yok. İmkanı yok. Yani Shaq. Rebound bırak, görevimiz var. Artık bana double team'e gelmeye başladılar. Hemen oynamam lazım. İkili sıkıştırmaya gelip duruyorlar. Baksana baksana, ikili sıkıştırma yiyorum. Pasımı verdim. Rick Fox şutunu attı. İsabetsiz ama ikili sıkıştırmaya karşı 20 sayı daha nasıl atacağım? 23 sayı. Artık yani hızlı hücumdan atmam lazım. Chris Webber orta mesafesi isabetli yüksek ihtimalle. 2 rebound 23 sayı daha atmam lazım. Şimdi hep kariyerde yaptığım bir şey. Savunmacıyı uyutup arkasına kat. Ama burası uyumadı. Double team geliyor ya. Double team geliyor ya. Double team'e gelme abi. Çembere gittim. Çembere gittim. Turnikem. Oha, bir de dövüyorsunuz. Hem double'a geliyorsunuz hem dövüyorsunuz. Çoğu gitti, azı kaldı. Hadi bu çeyrek bitene kadar. Oo, bu arada Chris Webber de 360 alley-oop smacını vurdu. Baksana hemen geliyor. Ben de Shaq'e verdim hemen. Turnikesi isabetli. 8. asistim. Kobe'nin performansının üzerine koyacağım. Hem 48 sayı 10 reboundu yapacağım. Hem de asiste de çift taneye çıkıp triple double yapacağım. Daha da ikonikleştireceğim bu anı. Chris Webber turnikesi isabetsiz, rebound bende. Rebound Kobe'de. Bak Christie turnikesi isabetsiz, 10. reboundumu da aldım. Tamam. Tamam. Hızlı hücuma çıkar mıyız? Hızlı hücuma çıkar mıyız Kobe ile? Hızlı hücuma çıktık. Of, blok yedik. Blok yedik, çıkmamalıydık. Hidayet'e faul yaptık. 4. faulümüz bu arada. Kobe ile 4. faulümüz. Faullere de dikkat etmem lazım. 27 sayı 10 rebound. 48 çok zor gözüküyor. Çizgiye gitmeye oynadım az önce hızlı hücumda ama çizgiye de gidemedim. Ne oldu? 3 saniye mi? Ne oldu? Bir şey oldu, top bize geçti. Burtori perdeye geldi. Çembere gidiyorum. Çembere gidiyorum. Smaçla bitirdim. Kobe'nin 29. sayısı. Savunmaya karışmayacağım abi. Savunmaya karışmayacağım. Bir faul daha yapamam çünkü. Chris Webber atıyorsan at orta mesafeni. Aynen öyle. Bunu sana vereceğim. Hücumda cevabını vereceğim çünkü biliyorum. Kobe crossover'ını yaptı. Kobe çembere gidiyor. Kobe faul aldı. Basket faul mü? Hayır. Hayır ama 30 sayıya çıkacağız. Kaldı 17 sayı. Son çeyrekte 17 sayı atmam lazım. Başka hiçbir şey yok. Sadece 17 sayı. Hayır hayır, Chris Webber'i savunma. Chris Webber'i savunma. Faul falan yaparsın, aman diyeyim. Son çeyreğe gidiyoruz. 17 sayı atmamız lazım. Yapabilecek miyiz? Yapabilecek miyiz? Yani bu Kobe çok iyi bir şutör olmadığı için ve çok iyi bir atlet olduğu için sürekli çembere gideceğim. Yani en kötü faul alıyoruz çünkü. Ya smaçla bitiriyoruz ya faul alıyoruz. O yüzden çembere gitmek en mantıklısı bu Kobe ile. Ama Hidayet savunuyor bizi. Hidayet fake'imize zıplayacak mısın? Zıplamadı ama pozisyonunu kaybetti. Hidayet'in üzerinden 360 smaç vurduk birden. Baksana ayakları Hidayet birden yükseldi. Zıplamamasına rağmen vücudu yukarı kalktı ve biz de cezalandırdık. Çok hızlı girdik çeyreğe. Çok hızlı girdik, 15 sayı kaldı. Chris Webber, Chris Webber kaçırırsın. Kaçırırsın. Yapma, faul yapma be. Pasını verdi. Jason Williams üçlüğünü yolladı. Jason Williams kaçırdı. 11. rebound. 11. rebound ve açık sahada bir Kobe. Açık sahada bir Kobe'yi kim durdurabilir ki?
Pası verdik. Ron Harper üçlüğünü yolladı. Jordan'ın takım arkadaşı Kobe'ye gelince sokamadı. Ters tarafta Jason Williams'tan basket faul yedik. Fark 3'e inecek bunu da atarsa. Jason Williams isabetli tek top fark. Hem maçı kazanmam lazım hem de 15 sayı atmam lazım. Bak Hidayet uyur burada. Hidayet uyur. Hidayet'in arkasına gideriz. Smaçla bitiririz. Hayır hayır. Doug Christie çembere gidiyor. Aman aman abi aman abi. Oralarda bulunma, faul yapma. Bo Jackson Hidayet'e verdi. Hidayet'ten Doug Christie'ye son 5 saniye. 4 saniye. Doug Christie. 3, 2, el üstü, el üstü, el üstü kaçırdı. Gittim. Gittim. Atabilir misin bana? Atabilir misin bana? Attın. Smaçla bitirdim ben de. 13 sayı kaldı. Bunları da kullanacağız. Artık rebound'a ihtiyacım kalmadığı için top atıldığında direkt karşıya koşuyorum. Hiç rebound almaya çalışmıyorum. Jason Williams harika bir spin yaptı ama devamını getirmedi. Jason Williams'tan harika bir pas bu sefer de. Doug Christie bitirdi. Göstere göstere attı Jason Williams oraya. Gittim Derek Fisher gittim. Oo, atmıyorlar bana. Bu arada Kobe şu an 4 numara oynuyor. 5 numarada da Robert Horry. Ulan Shaq'in olduğu bir takımda ne alaka bu kısa 5? Ne alaka? Ya o dönemlerde NBA'de kısa 5 diye bir şey yoktu bu arada. Yani bu takımla oynarsan hemen cezalandırırlardı. Kobe ile gittik çembere bitirdik. Mola aldılar. Hemen Shaq'i sokun oyuna abi. Hiç dönemine uygun bir 5'le sahada değildik. Robert Horry 5 numarada, Kobe 4 numarada. Belki günümüz basketbolunda olur ama 2001'de olmaz. Hidayet kullanacak son topu. 5. Doug Christie'ye verdi köşede. Christie Fisher'ın üzerine gidiyor. Orta mesafesi Doug Christie kaçırdı. Rebound Shaquille O'Neal'da. Shaq'e vereceğiz pasımızı. Shaq. Aa, bitirdi mi? Süre yetmedi. Süre yetmedi. Aslında bitirdi ama süre yetmedi. Ya birden Shaq'te ters eşleşmeyi görünce onun üzerinden oynamak istedim. Aa, içeri indirdi Hidayet. Doug Christie dışarı çıkardı. Eyvah yedik. Yedik. Peja. Peja'yı boş bıraktım ve maç berabere şu an. Beni de 3 kişi savunuyorlar. Nasıl sayı atacağız bu takıma? Kobe perdeyi aldı Shaq'ten. Kobe çembere gidiyor. Kobe smaçla bitir. Smaçla bitir. Hidayet'i posterledi. Kobe burada görüyorsunuz. Hidayet'i posterledi. Hidayet de çok çıkmamış şimdi. Yalan olmasın. Biraz uzağında zıplayıp topuna dokunmaya çalışmış ama olmaz. Olmaz. Kobe korkusuz bir şekilde girdi içeri. Bu arada karşı takım takeover'ı açtı. Hepsi yanıyor şu an. Maçı kaybedemeyiz. Maçı kaybedemeyiz. Chris Webber. Chris Webber Rick Fox'un üzerinden çok rahat döndü. Pasını verdi. Divac orta mesafesi var. Orta mesafesi var. Gel bakayım Shaq. Perdeye taktık. Orta mesafemiz Kobe Bryant orta mesafesi isabetle. 7 sayı kaldı. Çok kritik bir şuttu bu. Şuttan içeri adım attığımda üzerime iki kişinin koşturacağını biliyorum. O yüzden biraz hızlı hücum etmeye çalışıyorum. Az önce bu yüzden blok yedik. Ama hızlı hücum etmezsem beni kilitliyorlar. Ve maçı kazandırmak için de benim sayı atmam şart. Chris Webber Shaquille O'Neal'ın üzerine mi gidecek? Çok akılcı olmaz. Chris Webber Shaq'ın üstünden Shaq blokladı. Shaq blokladı. Derek Fisher ver bana. Derek Fisher ver bana. Doug Christie'nin üzerine gittim. Kaçırdım.
Bo Jackson çembere gitti. Top kaybı, top kaybı, top kaybı. Derek Fisher gideceğim. Gittim, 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 gittim. Beni gör, beni gör. Fake'i gösterdik, zıplattık, bitirdik. Çok iyi, çok iyi. 5 sayı kaldı sadece. 5 sayı kaldı. Son 1.52. Maçta 66-66. Game winner'la mı bitireceğiz yoksa? Pası verdi Bo Jackson. Chris Webber olmasın, olmasın. Gittim. Gittim, gör beni. Gittim birebir. Birebir Bo Jackson'ı yerim. Bo Jackson faul yaptı. Basket faul olmadı. 45. sayımız. 45. sayısı Kobe'nin. 45 sayı, 11 rebound, 8 asist. Kobe efsane bir maç çıkarıyor. 3 sayı, sadece gerçeğin 3 sayı uzağındayız. Bo Jackson çembere gitti. Orta mesafesi isabetsiz. Gittim. Gittim. Hadi smaçla süsle. Hadi smaçla süsle. 47 olduk. 47 olduk. Farkı 4'e çıkardık. Son 1.26'da yapmamız gereken sadece bir sayı atmak. Bir sayı atmak. Başka bir şey istemiyorum. Bir de maçı kazanmak tabii ki. Chris Webber'e harika bir alley pası geldi. Son 55 saniye Chris Webber aldı topu. Horace Grant'in üzerinden Chris Webber isabetsiz ama reboundunu da aldı. Shaq blokladı onu. Gidiyorum. Gidiyorum. Hadi artık. Hadi artık. Sakin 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 sakin. Geri al topu. Son 42 saniye. Pasımı vereceğim Shaq'e. Shaq smaçla bitirecek. Şimdi savunacağız. Ve sonra bana faul yapacaklar. Bunu bildiğim için bu asisti yaptım. Faullerden de 2'de 1 attığım zaman görevi tamamlamış olacağız. Akıllı oynadım yani. 4 sayı öndeyiz. Galibiyeti garantiledim bu pasla. Bunu atsalar da kaçırsalar da bana faul yapacaklar. Ve ben de o faulü sokarak 48 sayıya ulaşacağım. Bo Jackson orta mesafesi. Bo Jackson isabetsiz. Vlade Divac pasını verdi. Hızlı kullanın ama abi. Tekrar pas Chris Webber'e. Chris Webber çembere gitti. Turnikesi isabetsiz ama faul oldu. İkinciyi de atarsan topu isteyeceğim. Shaq topu bana ver. Evet, faul yapacaklar. 48 sayılık görevimizi tamamlayacağız. Kobe ilk atışı isabetli. İsabetli görevi tamamladık. 10 reboundu da tamamlamıştık. 49 bir sayıda üstüne koyduk Kobe'nin performansına. 9 asist ekledik. Yani neredeyse triple double yaptık. Sacramento'yu kendi sahasında süpüreceğiz. Kobe'nin ikinci şampiyonluk yolunda Sacramento'yu eledikten sonra Shaq bir kez daha pası verdi bana. 2 sayı daha, 2 sayı daha, 50 sayıya çıkacağız hatta burada. 50 sayı. İkinci şampiyonluk yolculuğunda en ikonik maçlarından birini oynadık. Sacramento Kings'e karşı süpürme maçında 48 sayısını, 16 reboundunu. Tabii biz 16 rebound alamadık. 11 rebound aldık ama Doug Christie atacak mısın üçlüğünü? Atmayacaksın. Peki. Bunu atmayı tercih ettin. Bunu da soktun. Bu arada maç hala kazanılmış değil ha. Top kaybı yapma. Topu bana ver. Maç hala kazanılmış değil. Hala bir mucize olabilir. İlki isabetle. Yani şöyle mucize olabilir. Ben ikisini de atacağım. Biliyorum, eminim. Çünkü Kobe Bryant'ız biz. İkisini de sokacağız. Ama saçma sapan 4.3'te bir sayı yiyebiliriz. Bo Jackson orta sahadan üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. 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 Kazanıyoruz. Süpürüyoruz. Kobe Shaq'le sarılıyor. Ve yanlış hatırlamıyorsam Kobe bu şampiyonluk yolculuğunda Kobe'li Lakers, Kobe'li Shaq'le sadece bir mağlubiyet aldı. Sadece bir mağlubiyetle yani 15'e 1 bitirdiler bu playoff serüvenini. O yüzden de ikoniktir. Daha NBA tarihinde playoff'ları süpüren bir takım yok. En iyi performanslarda hep bir mağlubiyet var. Showtime Lakers'ın da bir mağlubiyetli playoff'u var. Golden State'in de olması lazım. Kobe de burada Sacramento Kings'i eledi bu bölümde.
İlk maçımızı tamamladık. 3'ü 3 yıldızımızı aldık şu an. Dediğim gibi beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum bu seri için. Şimdi 2003'e gideceğiz. Bak 2003'te final oynayamamıştı Kobe. 2003'te normal sezon maçı oynayacağız bir sonraki bölümde. Ve Kobe'nin o dönemlerde NBA rekoru olan 12 üçlük attığı maçı oynayacağız. Görevlerimiz ne olacak ona bir sonraki bölümde bakacağız. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.